Türkiye'de başarılara imza atılan 2022 sona erdi. Kentin önde gelen isimleri 2023'ten umutlu olduklarını söyledi. Turizmin başkenti Antalya'da sezonun oldukça başarılı geçtiğini söyleyen Vali Ersin Yazıcı, yeni yılda da dünya standartlarında hizmet sunmaya devam edileceğini vurguladı.
2022 yılı Antalya'mız için güzel geçti diye değerlendiriyorum. Çünkü turizmde herkesin yüzü güldü. Turizmdeki hareketliliğimiz, 13 milyonun üstündeki misafirimiz bu şehirdeki herkesi ilgili, ilgisiz, dolaylı, direkt mutlak surette olumlu anlamda etkiledi. Şehrin yüzü gülüyor. Kaliteyi bozmadan dünya standardında, Avrupa standardında hizmetleri sunmaya, tarım ürünlerini üretmeye, tarım şehri ve turizm şehri olmaya devam edeceğiz. Tabii ki bununla birlikte ticaret şehri de oluyoruz.
Türkiye Yüzyılı vurgusu yapan AK Parti ve MHP milletvekilleri ise ekonomiden tarıma birçok alanda yeniliklerin devam edeceğini kaydederek huzur mesajı verdi.
2020 yılı iyisiyle kötüsüyle geçti. Biz artık önümüze bakıyoruz, 2023'e bakıyoruz. İnşallah 2023 yılından itibaren Türkiye yeni bir moda geçiyor. Türkiye yüzyılı başlıyor diyoruz. Ben tüm Antalyalıların, tüm vatandaşlarımızın yeni yılını kutluyorum.
2022 özet olarak Türkiye'nin kazanımlarla dolu bir yılı oldu. Hem ülkemiz kazandı hem milletimiz kazandı. Tabii bunun nedeni de Türkiye gerçekten özellikle terör belasından kurtulmakla bir huzur ve güven ülkesi oldu.
2023 Türkiye Yüzyılı'nın tüm aziz milletimiz ve dünya için barışın ve huzurun tesis edildiği bir yıl olmasını, ülkemize ve milletimize sağlık, mutluluk ve huzur, beraberlik, birlik getirmesini, hayırlar getirmesini temenni ediyorum.
2022 tabii ki Türkiye için önemli bir yıldı. İlk defa Türkiye 250 milyar dolar ihracat rakamına 2022 yılında ulaştı ki bu bizim ilk hedefimizdi. Bundan sonraki hedefimiz 500 milyar dolar ve dünyanın ilk 10 ekonomisi arasına girmek. Türkiye bununla ilgili emin adımlarla yürüyor. Türkiye önümüzdeki yılda 2023 biliyorsunuz Türkiye yüzyılı olarak hitap ettik. Türkiye Cumhuriyet'in kuruluşunun 100. yıl dönümünü kutlayacağımız yılda yeni bir yüzyıl başlıyor.
Kentte asayişi sağlamak için 7/24 çalışmalara devam eden Emniyet Teşkilatı'nın yeni yılda da güvenliği sağlamak için durdurak bilmeden uygulamalarını sürdüreceğini söyleyen Antalya İl Emniyet Müdürü Orhan Çevik de başarı dolu bir yıl diledi.
2022 dolu dolu. Zaten Antalya'ya gelince 2022'nin hazını burada yaşadım. Turizmdeki beklentinin çok yüksek olması, tüm vatandaşlarımızın bu noktada yüzlerinin gülmesi tabii bizleri de haliyle memnun ediyor.
Antalya İl Sağlık Müdürü İsmail Başıbüyük ve Antalya Gençlik ve Spor İl Müdürü Yavuz Gürhan ise kentin spordan sağlığa kat ettiği başarılarla adından söz ettirmeye devam edeceğini kaydetti.
Özellikle 2023'te yatırımlarımızı tamamlayıp yeni hizmet alanlarını vatandaşın hizmetine sunarak yeni ve güzel bir yıl geçirmeyi temenni ediyoruz.
İşte 100. yılın ilk günleriyle 2023'e başlayacağız.
Kendi anlamı kadar her alanda da, her paydaşımızda da, spor alanında da, eğitim alanında da, sağlık alanında da ve yani bu beklentisi olan her alanda çok coşku dolu olacağına inanıyorum. Yani.